Herkese blockchainred YouTube kanalından merhabalar arkadaşlar. İkinci videomuz ile karşınızdayız. Birinci videomuz olan PlayPad'i diğer projelerden farklı kılan nedir? Veya playpad bünyesindeki projelere nasıl katılabiliriz adlı videomuz ortalama altmış dört bin sekiz yüz altmış bir görüntüleme alarak blockchainred ve CryptoRed toplulukların uzun bir aradan sonra ilk videosu olarak bayağı bir rekor kırdı. Bu rekoru kırarken Telegram üzerinden bize reklam desteği sunan veya dayanışma içerisinde olduğumuz tüm reklam veren dostlarımıza teşekkürlerimizi iletiyoruz. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ilk zamanlarda da bahsettiğim gibi biz ilk ortalama yedi sekiz videoyu en çok kullandığımız platformlar veya projeler üzerine yapacağız. Era yedinin Türkiye grubu da bize ait olduğu için, bizim oluşturduğumuz bir ekip sayesinde yönetildiği için ikinci videomuza Era yediye yer vermek istedik. Arkadaşlar Era yedi yani bildiğimiz Game of Truth projesidir bu. PancakeSwap üzerinden I F O'su yapılmıştı. Son zamanlarda Binance N F T üzerinden N F T'lere çıktıktan itibaren de bayağı bir hype yakaladı. Coin'i de son iki haftadır iki katına falan yükseldi. Bu web sitesinden başlayacak olursak arkadaşlar bu ilk etabı bir sonraki adımda bahsetmek istiyorum. Burada zaten test oyununu oynamak için link bırakmışlar. Hem test oyunu oynayacağız hem coin alımı nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Hepsini göstereceğiz ama ilk başta web sitesini incelemekle başlayalım. Ben direkt ikinci kısma geçmeden önce burada sadece size white paper kısmını göstermek istiyorum. White paper'da PlayPad'de dediğim gibi bunlar da çok kaliteli ve teker teker ayrıntılı bir şekilde tüm seçenekleri sunmuşlar. Misal background kısmını neler yapabileceklerini ya da gameplay üzerinde neler tasarladıklarını. Ki şöyle bir durum da var. Oluşturdukları tasarımlar, projeler hepsi çok kaliteli. Şöyle aşağılara inelim. <coughs> Dediğim gibi Play to Earn oyunudur kendisi. N F T bazlı kart oyunu diyebiliriz yani. Burada tüm N F T'lerin, karakterlerin, hikayelerin tasarımlarına yer vermiş. Misal böyle bir piyasada az bulunan bir karakter var. Dediğim gibi arkadaşlar tasarımları cidden güzel ki bunun N F T bazlı bir oyun olduğu için yarın öbür gün test oyunundan sonra asıl oyun çıktığı zaman da acayip bir hype yakalayacağını düşünüyorum. Burada teker teker tüm N F T'lerin hikayeleri, tasarımları, piyasada bulunan enderlik cinsine kadar yer vermişler. Almak isteyenler buradan alabilir fakat ben bunu zaten Marketplace kısmında size anlatacağım. İkinci etaba geçersek Era yedi token nedir? Era yedi token, yani daha doğrusu Era jetonu oyun modları oynayarak ve diğer birçok etkinliğe katılarak elde edilebilecek ana para birimimizdir. Yani bu oyun üzeri, bu para birimi üzerinden oyun şekillenecek. Ki şurada da zaten bir sistem başlatmışlar. G O T adı verilen. Ee, peki derseniz ki bu ne işe yarıyor? Verdikleri açıklamalara göre oyunu besleyen para birimidir. Aynı zamanda oyuncuları yatırımcı yapan özel para birimi olarak da yer almaktadır. Yani arkadaşlar oluşturdukları Era yedi jeton komple hem N F T bazlı hem oyun bazlı herkese hem oyun fırsatı hem de yatırımcı olma statüsü sağlıyor. Hem oynarken para kazanma ki zaten oyun oynadıktan sonra oyunu severseniz hem para kazanacağınız sürece hiç sıkıntı olmaz.
Burada arkadaşlar biraz roadmap'ten bahsetmişler ki iki bin yirmi sekize kadar olan yol haritasını da vermişler. Ki dedikleri gibi iki bin yirmi ikinin Şubat ayında I D O'yu yaptılar. Şu anda da piyasada listelenmiş durumda. Launch'unu yaptılar. Hatta söz verdikleri gibi Şubat ayında test versiyonunu da çıkardılar. Hem P C versiyonunda hem iOS hem de Android olarak iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi sekize kadar tüm yol haritalarına yer vermişler. Partnerlerine bakacak olursak burada göze çarpan misal Good Games Labs var. Binance N F T var. Huobi var. Yani arkadaşlar, aa bak sağ tarafta Mbox da var. Yani arkadaşlar söyleyecek olursak ki bu partnerler gitgide büyüyeceğini düşünüyorum ben. Listelemelerde yakında gelecektir ki Binance N F T ile listelenme yaptığına göre kendisini kanıtlamış bir yapıya sahip durumda. Buradan arkadaşlar size E R A yedi jetonu nasıl alınacağını göstereyim. Şimdi burada ilk girdiğinizde B E P yirmi yani Binance Smart Chain ağının kontrat adresini vermişler. Kontrat adreslerine dikkat edin. Çünkü yanlış bir kontrat adresine alım yaparsanız direkt dolandırıcıların kucağına düşmüş olursunuz. Ki şöyle bir seçenek de sunmuşlar. Direkt buraya basarsanız, şurada ben açmıştım ama burada A F I'yi gösterecektim size. Direkt buraya basarsanız size PancakeSwap üzerinden bir sayfa geliyor. Bu sayfa yüklendikten sonra E R A yedi jetonunu cüzdanınıza eklemek istiyor musunuz? Evet diyorsunuz. Burada E R A yedi jeton gelmiş durumda. İster B N B olarak, ister Boost olarak veya isterseniz elinizde hangi coin varsa onun karşılığında alım yapabilirsiniz. Ben bunun grafiğini PooCoin üzerinden sizlere göstereceğim. Misal derseniz ki ben PancakeSwap üzerinden alış yapmayacağım. Dediğim yerden alış yapacağım. O zaman da kontrat adresini kopyalıyorsunuz. PooCoin sayfamız vardı. Playpad'de de size göstermiştim. Bu sayfa üzerinden geldiğiniz zaman Trade'e basıyorsunuz. Buradan kontrat adresini yapıştırıyoruz. Direkt E R A yedi kısım geldi karşımıza. Buradan da cüzdanı bağladıktan sonra ister B N B, ister Boost, ister U S D T, ister Ethereum, Bitcoin, istediğiniz coin karşılığında E R A yedi jetonu alabilirsiniz. Bunun ayrıyeten şeyine bakacak olursak buradan grafiğine de bakalım. Şu an tanesi sıfır nokta on yedi sent. Bu günlük grafik açacak olursak ortalama on sekiz on dokuz Şubat'ta listelenmişti. Listelenme esnasında aslında bu fiyatları son öncesinde ekibin bir hatası olarak nitelendirdiler. Yani burada hiçbir yatırımcı veya bir şey zarar görmedi. Ortalama listelenme fiyatını sıfır nokta bir olarak gerçekleştirdiler. sıfır nokta birden sonra Bitcoin'deki Şubat ayı düşüşüyle birlikte sıfır nokta sıfır sekiz civarını görmüş. Ama son bina, dediğim gibi Binance N F T veya listelenme, gelecek listeleme haberlerinden dolayı yavaş yavaş yükseldi ki dün F E D toplantısından sonra sıfır nokta on yedi sularına dayandı.
Coin incelemesini yaptıktan sonra PancakeSwap üzerinden bunu tekrar göstereyim. Burada PancakeSwap'ın Initial Farm Offering kısmında yeni bir etkinlik başlatmıştı ki zaten bu etkinlik sayesinde Era yedi piyasaya sürmeden önce ön talep kısmı toplanmıştı. Siz buraya elinizdeki kekten ziyade da kek kilitliyordunuz ama eğer elinizde PancakeSwap'a ait N F T varsa onun üzerinden de katılıp bir alım hakkı elde edebiliyordunuz. Misal e, public sale üzerinden yüzde seksen, private sale üzerinden de yüzde yirmi satıldı. Ortalama toplanan miktarlar veya karşında verilen miktarlar bu kadar. Public sale'den sıfır nokta on üç centten satıldı. sıfır nokta on üç centten satanlar zaten şu an sıfır nokta on yedide. sıfır nokta sıfır dokuz cent alanlar da ortalama hemen hemen iki kat yapmış durumda. Yani bu konuda PancakeSwap'ın da kazançlı bir Era yedi projesine tanıklık ettiğini şahit oluyoruz. Onun dışında arkadaşlar Marketplace'i açalım. Marketplace'te bakın sayfanın kalitesine veya N F T, N F T fiyatlarından ne kadar tutulduğunu görebilirsiniz. Burada ilk Era yedi box kutuları da var. Bunlar Binance N F T üzerinden de şu an satışta. Ara ara etkinlikler de yapıyorlar. İster kutu alıp açar, şansınıza ne çıkarsa gibi bir şey de girebilirsiniz. Ama yok, ben direkt N F T almak istiyorsam Binance N F T üzerinden veya buralardan istediğiniz N F T alabilirsiniz. otuz beş sayfalık şu an burada N F T yüklü. İstediğiniz türden seçebilir, istediğiniz şeyde yapabilirsiniz. Kutular da var. Dediğim gibi kutular da herkes istediği fiyattan satıyor. Mesela yüz doksan yedi dolara da var, beş yüz dolara da var. Ama içinden ne çıkacağı belli değil. Cüzdanınızı bağladıktan sonra busla ödemenizi yapar, N F T'nizi cüzdanınıza çekebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar isterseniz bir sosyal medya hesaplarına bakalım mı? Playpad videosunda da demiştim size. Sosyal medya en önemli bir niteliktir. O projenin nasıl bir yürürlüğe girdiğini veya nasıl H P yakalandığını kanıtıdır. Mesela Twitter üzerinden baz alalım. Twitter'da arkadaşlar yetmiş bin takipçileri var. Sabitlenmiş tweet'e de ortalama beş yüz beğeni gelmiş. Test duyurularını yayınlamışlar. Dediğim gibi buraya da kaliteli bir tasarım sunmuşlar. Yani Twitter'da boş geçmemişler ki Twitter üzerinden zaten asıl H P'yi yakalamaları gerekiyor. Sosyal medya hesabı güzel. Telegram'larına bakalım. Telegram haber grubunda altmış bin kişi yer alıyor. Yani bakalım, güzel. Direkt Era yedi zaten web sayfasını da buraya koymuş durumda. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir oyunun sürümüne bakalım. Nasıl oynanır, nasıl girilir, oyun güzel mi, eğlenceli mi? Hep birlikte bir test edelim. Test etmek için Era yedinin web sayfasına giriyorsunuz. Karşınıza zaten direkt play oyun tuşu koymuşlar. Buraya bastıktan sonra karşınıza yüklenme bir şey gelecek. Bu internet hızınıza göre yüklenir.
Bu Chrome üzerinden ilk defa açtığım için böyle uzun sürdü. Arkadaşlar burada eğer önceden kaydolduysanız mail ve şifrenin üzerinden girebilirsiniz. Eğer ki kaydolmadıysanız register deyip kendinize bir kullanıcı adı belirledikten sonra atıyorum şöyle bir bir sonraki sayfayı size göstermek için yazayım. Yoksa biz kaydolmuştuk. Burada mail, şifre ve maile gelecek kodu girdiğiniz zaman aşağıdaki butonda onayladıktan sonra direkt Era yedi bünyesine katılmış oluyorsunuz. Biz hemen hızlıca bir giriş yapalım.
Evet arkadaşlar, test oyununun giriş yapmış bulunmaktayız. Buraya aldığınız N F T'leri cüzdanla bağlanma seçeneğini göstereceğim birazdan. Cüzdanla Marketplace'te vardı zaten. Buradan da Marketplace seçeneği koymuşlar. Marketplace'e gelip cüzdanı bağladıktan sonra Connect Wallet deyip işte şifreyi buraya da giriyorsunuz. MetaMask veya başka bir sanal cüzdan üzerinden giriş yaptıktan sonra N F T'nizi burada da görebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir durum da var arkadaşlar. Test kısmına katıldığınız için MetaMask cüzdanınızın size test ağına ortalama üç yüz boost ve B N B gönderecektir size test aşamasında kullanmanız için. Misal ayarlar kısmından buradan müzik sesi veya dil kısmına şey yapabilirsiniz. Müzikler şu an açık size de göstermek için. Burada şu an şu kısımlar kilitli arkadaşlar. Test oyun dediğim için yavaş yavaş çıkıyor. Şu an Quick Match kısmında ilk etapta size yapacağım. Ki zaten level sayılarına göre bu kısımlarda açılacağını düşünüyorum oyun oynadıkça. Lider tablosuna bakalım. En çok kimler oynuyormuş? Birinci bayağı bir rank kasmış. Ki rank ödülleri de var. Jeton veriyor direkt size, yani Era yedi jetonu veriyor. Ranklara göre, puanına göre, katıldığınız şeylere göre. İsterseniz bir tane test oyunu yapalım. Test oyunu yapmadan önce kütüphane kısmına bir bakmak istiyorum. Kütüphane kısmından da sizin oyunda kullanacağınız karakterleri geliştirir, çoğaltabilir, satın alabilirsiniz. Onun dışında oyunumuza başlayalım. Oyuna girdikten sonra biz bir tane oynamıştık yeni açtığımız hesap üzerinden. Şimdi ikinciyi oynayacağız. Burada ufak bir tanıtım veriyor. Eğer oyuna ilk kez oynuyorsanız veya oynamayı bilmiyorsanız buradan öğrenebilirsiniz detayları. Karşımıza yeni bir rakip arıyor. İşte kullanıcı sayısına buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tutup on on beş dakikada arıyorsa demek ki aktif bir oyun değil ama gördüğünüz gibi beş on saniye içinde buldu. Şimdi bakalım nasıl oynanıyormuş. İlk sıra bizde. Misal ben beş level olan buraya bastıktan sonra sürüklüyorsunuz ve üç, altı, dokuz bu alanda istediğiniz bir tarafa yerleştiriyorsunuz. Ben bunu köşeye yerleştirmek istiyorum.
Pardon, beş level olmadığı için bunu koyduramadı bana. Bunu koydum. Dövüş kısmına basıyorum. Karşı taraf da bana ateş topu hamle, hamlesi yaptı. Onun bana yaptığı hamle karşılığı, benim ona yaptığım hamle karşılığı kalp canımız azalıyor. İlk kiminki azalırsa o kaybediyor. Şimdi misal ben tekrar bundan koyacağım. Şimdi buradaki amaç şu arkadaşlar. Mesela bunun bir canı var. Bunun da bir canı vardı. İkisi birbirine vurdu. Vurma gücüne göre kalpleri eksiliyor. Kalbi biterse ölüyor. Eğer karşı tarafta biri yoksa bu, bu köye vurduğu için köy hasar alıyor ve kalp azalıyor. Yani sizin amacınız buradaki rakibinizi öldürmek ve bu toprak alanını kalbini azaltmak. Öyle oldukça kazanıyorsunuz. Mesela şunu koymak istiyorum. Karşı taraf gene ateş topu attı. Biz de o karakter koymadığı için toprağına hasar verdik ve kalbi yirmi birden on dokuza düştü. Level dört koyalım. O ona bir can hasarlık verdi. Bu buna bir can hasarlık verdi. Bunun bir kalbi kaldı. Mesela şimdi buna bir tanesi vurursa bir canı kaldığı için bu gidecek. Bakın eksi bir gitti, bu gitti. Bu buna eksi altı vurdu. Benimki gitti, on ikide gitti. Bunu koyalım. Güzel bir hamle yaptı. Karşılık üçe vurdu. Kullandığınız, biriktirdiğiniz şeye göre ekstra da kullanabiliyorsunuz. İki tane koydum ben bu sefer. O bize vurdu. Biz ona vurduk ama güzel bir hasar aldık yani. Yalan yok. Kendimizin canını yükselttik. O toprağa vurdu. Bunlar karşılıklı dövüştüler ve bizimki kalbi daha fazla olduğu için karşı takımın oyuncusunu aldı. Şimdi eminim o oyuncu koymazsa ama koydu ki zaten kalp sayılarına göre bununkilerini silecekler. Şimdi bu eksi altı vurdu. Gitti. Bu büyük ihtimal toprağa vuracak. yedi yedi eşitliği sağladık. Ama bize ekstra karakter vermediği için olan karakterleri güçlendiriyorum. İki kalbi var. Buna iki vurdukları sürece bunu silecekler. Ki tokmak direkt köye vurdu ve köye vurunca yedi kalbi gitti. Oyunun kazananı biz olduk. Ve yeni ekstra karakterler satın alabilir veya hediye olarak size verebilirler.
Dediğim gibi zaten kendi aralarında etkinlikler de çok fazla oluyor. Biz Türkiye grubu olarak da her ay yaklaşık iki yüz iki yüz elli dolarlık çekiliş yapıyoruz. Yani grup aktif oldukça çekiliş hem de dolar bazlı olduğu için miktarı artma, ekip sayısını arttırmaya çalışacağız. Bir maç daha atalım. Açıkçası ben sevdim oyunu. Güzel, akıcı bir oyun. Ki tekrar gösteriyorum burada. Bakalım kaç tane içinde bulacak. altıncı saniyede buldu arkadaşlar. Karşı tarafın Karşı tarafın N F T'si buymuş. Ben N F T'mi cüzdanıma atmadığım için şu an burada gözükmüyor. Şimdi hangisini atalım? Tabii bunu atamıyoruz. Çünkü iki kalp sayımız var. Attırmamıza izin vermiyor. Maalesef ben bunu da buraya koymak istemiyorum. Yani niye koyayım? Bir şey koymadım. Bir kalp vurabildi sadece. Yani öyle bir, iki kalp vurdu pardon. Öyle bir şey gitmedi. Ben bunu buraya koyacağım. Şimdi bunun iki kalbi var. Bunun da iki kalbi var. Bu köye vurdu. Bu da birbirinize vurdu. Bunun kalbi bu daha fazla hasar verdiği için onu sildi. Ben dört kalplik bir şövalye koydum. O da aynısından koydu. Bu köye vuruyor. Bunu aradan kaldırmamız gerekiyor. Bu güzel hasar veriyordu önceki o elde de. Bak o da karşılık bunu koydu. Yani şu an kartlarımız aynı. Ben ilk başta bir kart koymadığım için şu an avantaj onda seyrediyor. Ki büyük ihtimal ateş topunu atarsa bu gidecekti ki gitti. Burada da aldığı kartlar gözüküyor. Mesela onun bizden bizim ondan aldığımız satranç tahtası gibi yediğimiz yuttuğumuz hamleler. Ki ben bir daha şövalye koyacağım. Hatta bundan da koyacağım yanına. O da üçlü davrandı. İkili muhafız koydu. Bunun gitmesi iyi oldu çünkü direkt bunlar toprağa vuran bir N F T bazlı karakter olduğu için daha fazla hasar götürüyordu. Şimdi o toprağa vurduğunu varsayarsak ekstra bir savaşçı koymamız gerekiyor. Hatta jeton yettikçe iki tane savaşçı koyabilir. Bunu da güçlendirebiliriz. Böylelikle altı kalbe çıkardık. Yani altı güçlük bir buna vurmadığı sürece bu toprağı eşelemeye, karşı taraf hasar vermeye devam edecek. Ben tekrar böyle yapacağım. Ordumuzu güçlendiriyoruz. Eksi iki vurdu. Bizimkini götürdü. üçe beş vurdu. Birbirlerine götürdüler. Bunlar da birbirlerini sildiler. on dörde yedi. En, en başta ona biraz rövanş versek de iki katına çıkmayı başardık puan olarak.
Tabi inşallah erken sevindik demeyiz. Gene toprağa vurdu. İki canı kaldı. O da bizim toprağa vurdu. O da toprağa vurdu. Tekrar şunu güçlendireceğim. Eğer bir toprak vuruşu daha yaparsak bu oyunu da alıyoruz. Ve ikide iki ile test oyunumuzun diğer aşamalarına geçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi toprak sayısı bitti. Hatta eksiye girdi arkadaşlar. Eksi dörde girdiği için biz kazandık. Oyun böyle değişik maç atabilir. Leveller büyüdükçe kendinize yeni dünyalar veya test aşaması bittikçe bu oyun daha da genişleyecektir. Unutmayın arkadaşlar, bu zaten bir nokta sıfır alfa testi olduğu için ilk aşaması, ilk aşaması böyle bir kaliteli N F T bazlı oyun veya sistematik işleyen bir yapı olduğu sürece bunun devamı da gelecektir. Dediğim gibi devamı geldikçe biz tekrar videolar çekmeye, bu seriye devam edeceğiz. Unutmayın, Türkiye Era yedi Telegram kanalında her ay iki yüz iki yüz elli dolar çekiliş yapıyoruz. O kısma da katılın ki şu anda da bir çalışmamız var. Bu çalışma sonucunda da belki N F T çekilişi de yapabiliriz. Bu komple sizin ekibe karşı gösterdiğiniz ilgiye ve isteğe bağlıdır. Kimse ilgisiz, isteksiz bir çekiliş veya bir ekstra masraf yapmak istemez arkadaşlar. Umarım ikinci videomuzu da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.